Nuri Paşa at belinde, Türkiye'den Kars'tan gelir. Azerbaycan diye diye yenilmeyen aslan gelir.
Esaslı, şanlı ve bir o kadar da sancılı bir öykü onunkisi. Şanlı çünkü muzaffer bir komutandı o. Bakü Fatihi diye yazıldı adı. Trablusgarp'ta Mustafa Kemal Paşa'nın silah arkadaşı. Kafkas Türk İslam Ordusu'nun komutanıydı. Öyküsü bu kadar mı? Değil elbet. Anlatılacak daha çok şey var onunla ilgili. Ama konuşulmadı hiç. Ne gazeteler yazdı ne de televizyonlar gösterdi. Cumhuriyet tarihinin 90 küsür yıllık öyküsünde hakkını yeteri kadar teslim etmediği bir isim de o, Nuri Paşa. Ömrünü bu vatanın birliğine, dirliğine, varoluşuna adamış, gençliğini, dahası en verimli çağlarını bu topraklar için ter dökerek, gözyaşı dökerek, gerektiğinde de kan dökerek geçirmişti. Enver Paşa'nın kardeşiydi. O da bir askerdi. Birinci Dünya Savaşı'nın sonları. Azerbaycan düştü düşüyor. Canlarımız, soydaşlarımız can çekişiyordu. Nuri Paşa, Rus ve Ermeni çetelerinin ard arda gerçekleştirdikleri katliamlar üzerine Kafkas İslam Ordusu adında Osmanlı, Azeri ve Dağıstan askerlerinden oluşan bir orduyla Azerbaycan'a harekat başlattı. Zulüm, işgal bitmeliydi. Ve bitti de. Nuri Paşa muzafferdi o gün. Ordusu savaşmadı. Adeta destan yazdı. Üstelik sadece Ruslara ve Ermeni çetelerine karşı değil, İşgale destek için gelen İngilizler de Nuri Paşa'nın ve komutasındaki Mehmetçiğin tokadından nasiplendi. Büyük Kafkas Sıra Dağları Allahu Ekber diye inledi. Öyle ya, Bakü Fatihi diye boşa denilmeyecekti ona.
Nuri Paşa at belinde, Türkiye'den Kars'tan gelir. Azerbaycan diye diye yenilmeyen aslan gelir. Dalgalanan Türk bayrağı istiklaldan haber verir. Türk'ün şanlı tarihine zaman Eroğlu er verir. Türk'ün şanlı tarihine zaman Eroğlu er verir.
Bakü Muharebesi'nden sonra işgal sona erdi. Bozguna uğrayan düşman kuvvetleri çekilmek zorunda kaldı. Ama yetmezdi. 15 Eylül 1918'de Bakü'nün kurtarılmasından sonra Ekim ayında bir Osmanlı müfrezesi daha Dağıstan'a geçerek orayı da Rus işgalinden kurtardı. Ama ne var ki savaş bitmemişti. Dahası her yerdeydi o savaş. Cephe çoktu ve şayet biri düşse diğeri ağlıyordu. Biri ağlasa diğeri inliyordu.
Suriye cephesinde durum kötüydü. Müttefik Alman General Liman von Sanders komutasındaki Yıldırım Ordular Grubu İngiliz ordusu karşısında Nablus'ta hezimete uğradı. Derken Mondros Mütarekesi geldi. Zordu şartlar. Mütarekenin ardından Enver Paşa ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Dahası Türkiye Moskova Antlaşması'yla Azerbaycan'ı Sovyetler Birliği'ne bıraktı. Çok geçmedi ki Kafkas Türk İslam Ordusu da dağıldı. Başta adını koymuştuk. Şanlı ve Sancılı diye. İşte tam da öyle. Sancı başladı. Enver Paşa'dan sonra Nuri Paşa da ülkeyi terk etti. Almanya'ya gitti. Savaş zordu. Siyaset, diplomasi, strateji tıpkı bugün gibi o günde hiç kolay değildi. Koca coğrafya dibi oyulmuş, altında lav kuyuları kavrulan kavurucu bir ateşin üzerinde ipekten yapma bir ipte yürüyordu. Biri lazımdı müttefik olacak o gün. Bugün de öyle ya, dünya düzeni böyle. Olmadı ama. Belki de ittifaklar yanlıştı. O gün Almanya'nın dost ve müttefikliği koca imparatorluğa, şanlı Osmanlı'ya pahalıya patladı. Askerdi. Üstelik donanımlı, savaşçı, iyi bir askerdi. Ama bununla sınırlı kalmadı öyküsü. Asker kimliğinin ötesinde daha yapacakları hayalleri vardı. Yıl 1933'tü. Genç Cumhuriyet, savaştan çıkmış yorgun bir millet. Açlık, sefalet, atalet ülkede galip gelmiş, adı açıkça konulmamış bir işgal gücü gibiydi. Virüs gibi. Fikir ve hamle o yıl geldi. Nuri Paşa yıllardır hayalini kurduğu projeye adını koydu. İlk yerli silah fabrikasını o yıl Zeytinburnu'nda kurdu. Fabrika baştan mutfak eşyaları üreteceğini duyursa da Nuri Paşa gizliden gizliye çalışmalarına başlamıştı. Özel seçilmiş kalifiye mühendisler ve işçiler içeride kimse bilmese de yarı otomatik 9 milimetrelik tabanca ve mermi üretiyordu. Çok beğenildi o silahlar. Devrinde bir eşi dahi yoktu. Yani zamanının çok ötesinde tasarlandı ve üretildi. Türk Silahlı Kuvvetleri verdi ilk siparişleri. Talep çoktu. Sonra ardı arkası kesilmedi. Nuri Killigil, yani Nuri Paşa fabrikayı Haliç Sütlüce'ye taşıdı. Zeytinburnu yetmiyordu artık siparişleri karşılamaya. Çünkü amaç gerçek anlamda bir yerli savunma sanayi kurmaktı. Sütlüce'ye taşındıktan kısa bir süre sonra ordunun havan topu mermisi, piyade tüfeği mermisi ve kapsül ihtiyacını karşılamaya başladı. Derken top, top mermisi üretildi. Ve hayaller. Hayal de değil aslında. Olacaklar, gerçekler. Ufukta tank üretmek vardı. Sırası gelecekti. Ama öyle ya, aynı ufukta kötüler de bekliyordu. Ve kötüler ne yazık ki çok kalabalıktı.
İşler yolundaydı. Nuri Paşa mühendis arkadaşları ve teknisyenleriyle birlikte gecesini gündüzüne katarak çalışıyordu. Derken Mısır'dan yüklüce bir sipariş aldı. Teslimatta aldığı parayla top ve top mermisi üretimini devreye soktu. Yani Türkiye'de ilk yerli savunma sanayinin temelleri Sütlüce'de atılıyordu. Mısır'ın siparişlerini diğer Arap ülkeleri izledi. Ürdün piyade mermisi, 9 milimetrelik tabanca ve kapsül istekleriyle geldi Nuri Paşa'ya. Ve savaş. Ömrü boyunca hep savaşın ortasındaydı Nuri Paşa. Evet, artık asker değildi belki ama ordulara uçak bombasından havana, tabancadan mermiye kadar her türlü silahı temin ediyordu. Bu da bir savaştı. Hem de çok daha büyük bir savaş. Savunmada dönemin en karanlık ordularına, sanayi devlerine dahi kafa tutacak noktaya doğru hızla ilerliyordu. Yıl 1948'di. Virüs gibi içten içe, köy köy, kasaba kasaba büyüyen nifak hedefine ulaştı. İsrail Devleti kuruldu. Arap ülkeleri coğrafya haklı olarak huzursuzdu bu durumdan. Ve çok geçmeden İsrail Devleti ile Mısır ve Ürdün arasında yer yer çatışmalar başladı. Nuri Paşa'nın yeni safı belliydi bu savaşta. Silah ve mühimmat fabrikası Arap-İsrail Savaşı'nda Arap orduları için silah ve cephane üretti. Eğer bugün o topraklar hala direniyorsa, eğer bugün Filistin davası, Filistin mücadelesi diye bir şey varsa şayet, bu biraz da o gün Arapları türlü fitnelere rağmen yalnız bırakmayan Nuri Paşa sayesinde oldu. Kuşkusuz bu birilerini rahatsız ediyordu. Amerika, İngiltere ve İsrail. Öyle ya, isimlerinden ve bir araya gelmelerinden bile belli rahatsızlık olduğu. Ama onları rahatsız eden üretim savaş sonrasında da kesintisiz büyüyerek devam etti. Rahatsızlardı. O fabrikanın o insanlara yardım etmesinden, savaş sırasında üstelik diplomatik engellere rağmen gizlice silah satışları yapmasından, Suriye'ye ve Mısır'a, Filistin'e her türlü silah ve bomba göndermesinden rahatsızlardı. O fabrikanın büyümesinden, büyürken de Türkiye'nin geleceğini onarmasından, para kazandırmasından, hem de çok para kazandırmasından rahatsızlardı. İçeride hainler vardı kendilerine ortak. Bir plan yaptılar ve düğmeye bastılar. Tarih 2 Mart 1949'du. Haliç Sütlüce'de peş peşe 4 büyük patlama sesi duyuldu.
Alevlerin yükseldiği yer Nuri Killigil'in silah ve mühimmat fabrikasıydı. Patlamayla korkunç bir uğultu çıktı. Kuşlar uçamıyordu. Uçanlarsa zift karası dumandan kör oluyordu. Duman vardı her yerde. Simsiyah bir toz bulutu. 2 Mart 1949. Kara, kapkara bir gün olarak tarihe geçti. Korkulan olmuştu artık. Kapsülhanedeki ilk patlamanın ardından ard arda 3 patlama daha. Fabrika artık tümüyle infilak etmiş, her yer alevlere boğulmuştu. Binaların tamamı yıkıldı. Çevredeki binalar, Haliç'in kıyısındaki evler dahi patlamadan sarsılmıştı. İnsanlar, işçiler, yardıma koşanlar, itfaiyeciler, çoğu paramparça, çoğu tanınmayacak haldeydi. Kol, bacak, gövde, kafa. Her yer kandı. Her yer insandı. Ve yangın vardı. İnsanlar kendi toprağında, kendi öz vatanında, kendi ocağında yanarak can verdi. Nuri Killigil, kahraman, muzaffer komutan Nuri Paşa da oradaydı. Mühendisleriyle, işçileriyle bir aradaydı o gün. Nuri Paşa artık yoktu. 1933'te başlayan rüya 12 yıl boyunca gerçek oldu. Ve rüya 1949'da sona erdi. Dedik ya, bir veda bile edemedi paşa. Ne yapmak istediğini şöyle uzun uzun anlatamadan göçtü gitti bu topraklardan. O ders gibi yaşamında veda ederken bile vatan için, millet için, bayrak için sırf ezanlar dinmesin diye nelerin başarılabileceğini, en olmaz denilen alanlarda bile korkmadan nasıl mücadele edileceğini öğretmiş oldu. Tabii bir şey daha öğretti Nuri Paşa. Ölümü savunma sanayinde Avrupalı devlerle yarışmanın nelere mal olacağını, bu işe kalkışanların başına ne tür belalar açılacağını da gösterdi. Patlamanın fabrika müdürü Hüseyin Hüsnü Ergilet'in ihmali sonucu gerçekleştiğini söyleyenler de vardı. Ama kimse inanmadı. Sabotaj olduğu, dahası bunun bir terör saldırısı olduğu çok netti. Fail ya da failler, müttefik bildiklerimiz, dost zannettiklerimiz muhtemelen hepsi vardı o patlamada. İşin ardı, perdenin gerisi hiç araştırılmadı. Mecliste bir iki oturum yapılsa da, araştırma komisyonu kurulsa da üstü kapatıldı. Oturumda ne konuşuldu? İçişleri Bakanlığı milletvekilleri patlama ile ilgili hangi bulgulara ulaştı? Bugün hala devlet sırrı. Ez cümle 27 kişi yanarak can verdi o patlamada. Bazı milletvekilleri o günlerde olay örtbas ediliyor diye feryat etse de sesleri kısıldı. Bir yerlerde karar alındı, içlerinden birileri devreye sokuldu ve o kutlu yola, o kutlu davaya taş konuldu. Kafkas Türk İslam Cephesi'nin kahraman komutanı Nuri Paşa'nın sanayici, girişimci Nuri Killigil'in anlatılmayan öyküsü. İşte böyle son buldu.